Selam herkese. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün bir video paylaşmak istedim. Bu gerçi 2 günlük bir video olacak büyük bir ihtimalle. Bugün ve yarın. Çünkü bugün bu yani planladığımız şeyi bugün vereceğiz siparişini. Büyük ihtimalle yarın alırım herhalde. Bizim bir Alem çizgi romanında Cengaver diye bir çizgi roman kahramanım var. Bilen biliyordur belki. Alem çizgi romanda okumadıysanız aşağı linkini bırakacağım. O Alem çizgi romanındaki bu cengaver tipinin bir logosu var. Bir amblemi var. Şu anda yanda görüyorsunuzdur. Bu logoyu bir tişörte bastırmak, Cengaver'in bir ürününü çıkartmak istiyorum. Yani normalde basınca ve böyle şirketleşince böyle çok böyle satılınca bu tarz ürünler yapılır ama ben çok imrendim. Dedim acaba böyle hani satılmış olsa, insanlar falan alsa nasıl bir ürün olur? Bir tişört baskısı yaptıracağım o logosunu. Niyetim böyle bir şey. İlerleyen yıllarda çok büyük inşallah bu cengaveri bastırtabilir, satabilirsek, insanlara tanıtabilirsek tabii ki bu tarz şeyleri profesyonelce yaptırtmak istiyorum. Tişörtleri, yastıkları, oyuncakları, yani her şeyini yaptırmak istiyorum. Böyle hayallerim var. Bu hayalleri küçük bir şekilde bugün gerçekleştirmiş olacağız. Hadi başlayalım. Evet, tişört için LC Waikiki'ye geldim. Siyah tişört tercih edeceğim. Siyah tişörte bastırmayı düşünüyorum. Şu fena değil mesela ama biraz fazla salaş, büyük. Bir de şöyle bir şey var gördüğünüz gibi. Bunların ortasının boş olmasını istiyorum ki çünkü logoyu tam orta yere bastıracağım. Bu biraz olmaz gibi çünkü önünde gördüğünüz gibi şeyleri var. Yakası falan var. Evet, kabine girdim. Deneme yapacağım. Bakalım güzel olursa bunlardan bir tanesini alıp baskı yaptırmak istiyorum Cengaver'in logosunu. İlki böyle oldu ama biraz salaş durdu. Çok hoşuma gitmedi. Bir de diğerlerini deneyelim bakalım. İkincisi de bu. Daha oturdu üzerimize ama olabilir. Bu daha iyi gibi sanki. Böyle de şöyle güzel bir Cengaver'in logosunu basarız. Bu fena değil. Bunu beğendim. Kolları falan da iyi. Bu da biraz oturdu. Özellikle kollar <laughs> süper oldu. Galiba üçünü de alacağım ama bir tanesine bastıracağım. Bayağı iyi oldu bu. Bizim burada Bilinçsel Kırtasiye diye bir yer var. Burada basım falan da yapıyorlar.
Buradan yaptırdım. Yaptırıyorum daha doğrusu. Yarın alacağım. 45 lira falan tuttu. Ama birebir yeşil rengi tutturamayız dediler siyah tişörte. Beyaz olsaymış o zaman oluyormuş. Artık ne yapalım? Siyah beyaz yaptıracağız. Ama Cengaver'in bir tişörtünü, logolu bir tişörtünü yaptırmış olacağım. Yarını bekleyeceğiz. Evet. Bakalım. Ertesi gün oldu. Şeyimizi alacağız. Tişörtümüzü almaya gidiyoruz. İnşallah güzel olmuştur. Rengi tam yeşil olmayacak ama siyah beyaz da bence güzel olmuş olabilir diye düşünüyorum. İnşallah bakalım, bakacağız, göreceğiz. Yola çıktık. Evet, Bilinçsel Kırtasiye'ye geldik. Gördüğünüz gibi böyle bir mekan, her şey var. Gerçekten çok iyi bir yer. İçeriye giriyoruz. Evet, tişörtü aldım. Şöyle. Gördüğünüz gibi Cengaver logolu. Yeşil değil ama güzel olmuş. Yani siyah beyaz da çok güzel olmuş bence. Beğendim yani. <laughs> Belki tişörtü de çizgi romanda da bunu yapabilirim. Güzel oldu. Bir de eve gidip bunu bir giyeceğim. O zaman da göstereceğim size. Güzel oldu. Evet. Son hali bu. Gerçekten de çok güzel oldu. Hani yeşil olmaması da çok hani şey yapmadı. Sıkıntı yapmadı bence. Çok da güzel oldu. Siyah zemin üzerine beyazla Cengaver'in ilk ürününü çıkartmış oldum. <laughs> Eğer nasip olur çizgi romanını çıkartırsam, belki satışlar falan iyi olursa bu tarz şeyler yapmayı çok istiyorum. Bu tarz ürünler de çıkartmayı çok istiyorum. Tabii bunun için bir maliyet lazım. Bunun için de tabii arkanızda sağlam bir şirket olması lazım. Ama şunun mesela sadece şunun maliyeti 45 lira. Yani bunu yapıp da insanlara satmaya kalksan, kar edeceğim falan desen 70-80 liraya satman lazım. Belki de 100 liraya falan. Yani çok sıkıntı olur. O yüzden daha ucuza mal etmek lazım tabii ki. Kendin belki basmak lazım. İş büyürse. Ama şöyle bir denemek istedim. Gerçekten de güzel oldu. Cengaver'in ilk ürününü ben <laughs> giyeceğim, taşıyacağım. Güzel oldu. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Alem çizgi roman, Cengaver çizgi romanı Alem çizgi roman'da, Blogspot'ta. Büyük ihtimalle aşağıya yorumlara bırakırım linkini. Alem çizgi romanı da ziyaret ederseniz seviniriz, mutlu oluruz. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenir, paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
For another time.